Ne hale geldik. Her şey mahvoldu.
Ya bir şeyin mahvolduğu yok hayatım. Merak etme. Pınar da düzelecek. Üzme kendini artık sen.
Doğru söylüyorsun da nasıl düzelecek kim bilir. Ya Pınar bizim kızımız. Bize kızar, küser, sarılır. Ama Yasemin kızcağız çok acılar çekti. Ne sıkıntılar ne dertler yaşadı. Ya bir de hayatında en güvendiği kişinin annesinin hayatını mahveden kişi olduğunu öğrendi çocuk. Yani bu da yetmezmiş gibi bir de sevdiği adamın babası.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Çok ağır geldi kıza. E zaten bunca zaman o yüzden söylemedik ya. Yani Yasemin mahvolur, dağılır diye. Gerçi oldu da. Kız ne söylese ne yapsa haklı vallahi.
Haklı, haklı tabii de Burak'la Yasemin ne olacak? Ya bugün ona dedikleri bakışları. Ya ben kendi çocuğumu tanıyamadım. İçinden bambaşka biri çıktı. Ya kızı resmen kovdu.
Biliyorum hayatım. Yani hiç Burak'lık bir hareket değildi o. Ama yani o da çok sarsıldı be hayatım. Yasemin'den böyle bir şey beklemiyordu. Bana bak, bizim yapacağımız bir şey yok bu konuda. Yani ne yapacaklarsa onlar kendileri yapacaklar, tamam mı?
Ay yok tamam ben karışmam zaten yok.
Heh, iyi edersin. Ben bir Pınar'a bakıp geleyim. Kızım, müsait misin? Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Gel baba.
Kızım, beni dinlemek istediğin için teşekkür ederim.
Bir şey mi oldu baba?
Hayır kızım, bir şey olmadı. Seninle konuşmam gereken bir şey var sadece.
Yoksa yeni bir sır mı var baba? Bak gerçekten ben bu olayları daha fazla dayanamayacağım.
Yok kızım, yeni bir sır falan yok. Konu annen ve benimle alakalı. Hani sen bize soruyordun ya, neden kavga ediyorsunuz, annem neden ayrılmak istiyor diye. Biz de sana bir şey söyleyemiyorduk. İşte bunların hepsi bu sır yüzündendi. Yani o yüzden sana bir şey söyleyemiyorduk. Yani annen de yeni öğrendi. Öğrenince de delirdi. Hem Münevver Hanım'ı hem beni suçladı. Evi de bu yüzden terk etti zaten.
Anlıyorum baba. Ben zaten sırrı öğrendiğim zaman annemin bu yüzden evi terk ettiğini tahmin etmiştim. Ben hak da veriyorum anneme. Annemin yerine koyuyorum kendimi. Yani benim eşim bu kadar büyük bir sırrı benden saklasaydı nasıl tepki verirdim diye düşünüyorum. Ben çok daha büyük bir tepki verirdim baba.
Haklısın kızım. Ama ben de annenden saklamak istemedim zaten. Hem Münevver Hanım'a bir söz verdiğim için hem de sizi korumak istediğim için söyleyemedim. Özür dilerim kızım.
Ben seni anlıyorum babacığım, bizi düşünüyorsun. Ama artık düşünme olur mu? Baba, senden bana bir söz vermeni istiyorum.
Söz mü?
Evet söz. Bundan sonra bizden hiçbir şey saklamayacağına söz ver. Ne olursa olsun bize anlat. Hiçbir şey saklama olur mu?
Olur kızım. Söz. Hem de baba sözü. Gel.
Seni çok seviyorum babacığım.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Canım kızım benim.
Ay, barışmanıza çok sevindim. Biliyorum ya, <laughs> benim kızım dayanamaz babasına, yok.
Bilmez olur muyum hayatım? Küçükken de böyleydi o.
Canımın içi, iyi misin çocuğum?
Gayet iyiyim anneciğim. Ama sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Ne konuşacaksın bizimle?
Artık neden tartıştığınızı da, annemin evi neden terk edip gittiğini de çok iyi anlıyorum. Olanları neden bana söylemek istemediğinizi de. Hak da veriyorum size. Ama şunu bilin ki ben hiçbir zaman sizin ayrılmanıza izin vermeyeceğim. Çünkü birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum.
Ee, Pınar ne olur şimdi konuşmayalım bunları çocuğum.
Kızım sen bunları düşünüp üzme artık kendini.
Babacığım siz ne derseniz deyin benim aklım hep sizde. İkiniz de yetişkin insanlarsınız. Aranızdaki sorunu konuşup çözebilirsiniz bence.
Laflara bak ya, kalkmış bize akıl veriyor bir de.
E ne yapayım, sizinle başka türlü başa çıkamayacağım ki.
<laughs> Nereye?
Biraz dışarı çıkacağım ben. Merak etmeyin geç kalmam. Hem belki siz de aranızdaki bu sorunları konuşursunuz, çözersiniz, barışırsınız.
Görüyor musun? Geçti karşımıza konuştu bizimle.
Sanki çocukmuşuz gibi.
<laughs> Sorma ya. Ay ne ara büyüdü bizim kız anlamadım vallahi.
Ama bana bak, bir konuda haklıydı kız.
Hangi konuda?
Birbirimizi sevdiğimiz konusunda. Biz birbirimizi seviyoruz Ayfer. Ben seni çok seviyorum hayatım.
<clears throat> Ee, benim yapacak işlerim var Halil.
Kolay gelsin Deniz Bey.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum.
Otursana. Dikkat et. Nasılsın? Şu an iyi görünüyorsun ama telefonda sesin bayağı üzgün geliyordu. İyi misin sen?
İyiyim Deniz. Çok iyiyim. Sen yanımda olunca daha iyi oluyorum. Hiçbir zaman bana neden, nasıl diye sormadan yanımda duruyorsun. Beni dinliyorsun. Ailem için canını tehlikeye atıyorsun. Çok teşekkür ederim sana.
Teşekküre gerek yok. Ben kendim istediğim için yapıyorum. Sonuçta senin ailen benim ailem.
Ailem. İnsan ailesini çok iyi tanıdığını zannediyor. Yani doğduğum ilk saniyeden beri yanımdalar ama onları tam olarak tanımak mümkün değilmiş.
Yani tabii aileni en iyi sen tanırsın da ne demek istediğini anlamadım.
Hmm, işte saçmalıyorum Deniz, boş ver.
Saçmaladığın zamanlarda da her zaman yanındayım, unutma. Her zaman her şeyi konuşabilirsin benimle.
Teşekkür ederim Deniz. İyi ki hayatımdasın.
İyi ki sen de benim hayatımdasın.
Bir şey mi istedin kızım?
Benim sana sormak istediğim bir şey var anne.
Sor.
Sen bütün bu olanları bilmene rağmen nasıl gidip Yasemin'de kalabildin?
Kızım.
Ben sakin olmaya çalışıyorum. Ama düşündükçe gerçekten sinirleniyorum anne. Ya benim aklım almıyor. Bütün bu olanları bilmene rağmen sen gidip Yasemin'de kaldın. Abimle Yasemin'in arasını yapmaya çalıştın. Bütün bunları para pul için yaptın değil mi anne? Peşinde olduğun miras için yaptın.
Pınar, haddini aşıyorsun ama. Ne mirası ya? Sen neden bahsediyorsun? Sanki Münevver Hanım'a bir şey olsa miras bana mı kalacak? Ya bana ne onun mirasından?
Boşuna anlatma bana bunları anne. Ben seni gayet iyi tanıyorum. Senin en başından beri tek derdin buydu zaten.
Pınar, o yüzden babanın dükkanda çalışmasını istemedim kızım.
Evet, babamın dükkanda çalışmasını istemedin. Ama bir yandan da Yasemin'le abimin arasını yapmaya çalıştın. E çünkü Yasemin'e miras kalınca dolaylı yoldan sana da kalacaktı. Bunu biliyordun yani.
Saçma sapan konuşma Pınar. Hem ben sadece oğlumun mutluluğunu düşündüm. Yasemin'e acıdım, kıza üzüldüm. Kolay şeyler yaşamadı kızcağız.
Peki bizim yaşadıklarımız anne? Benim yaşadıklarım? Bizi hiç düşündün mü?
O nasıl laf öyle Pınar? Ben bu hayatta bir tek sizi düşündüm çocuğum.
Anne sen sadece peşinde olduğun mirası, parayı, pulu düşündün. Bu yüzden sana her zaman kırgın kalacağım anne. Ayrıca babamla ayrılmanı da bu yüzden istemedim. Eğer babamla ayrılırsanız seni asla affetmem.